Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Battlefield iki bin kırk iki oynuyoruz ve operasyon modundayız. Breakthrough modunu oynayacağız. Hadi bakalım, ben de çok oynadığım bir mod değil ama yine de bir deneyeceğiz. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burayı almışlar yalnız. Buraya buradan direkt girmek ölüm olabilir. Hop şöyle bir killimizi alalım. Beni gördüler. Lan o nasıl ölmedi? Diğer arkadaş vurmuş bizi ya. At bakayım şunu. Ulan benimki niye uzağa gitmiyor bu kadar? Abi şey patlattım. Olur olur. Sen bizdensin. Hacı ben direkt içeri girersem ölürüm ya. Şurayı dolanabilir miyim be? Çık bakayım şöyle. Vuruyor vuruyor, bize vuruyor. Şunu bir tut bakayım dostum. Orada düşman var. Oradan bakmayacağım. Kaçırdık onu da. Şöyle bizim güzel bir yer bulmamız lazım. Vallahi aslında bu bölüm sniper oynamayı düşünüyordum. Ama saldıran taraf, yani savunan taraf biz olunca sniper biraz zor iş oluyor. O yüzden sniper oynamayacağım. Şöyle Q E yok muydu ya bunda? Çok açıkmış, buradan gitme. Hacı gidiyor adam. Asist geldi, olur. Çekelim çekelim burayı. Şuraya kenarda durayım da çekmelerine yardım edeyim. Orada birini işaretlediler. Dayı ittirme beni. Gidiyorsan sen git, beni götürme. Nereden sıkıyor oğlum ya? Biri sıkıyor. Orada orada eleman. Dayı seni kaldıramam. Bak işaret ediyorum da. Şurayı çekelim, ondan sonra duruma göre bakarız kaldırıp kaldırmayacağımıza. Allah gördü beni. Çabuk şunu bas. Ben niye burada kaldım ya? Benim mermim de bitmiş ha bu arada. Aldım. Şunların bir yanına vurasam güzel olacak. Heh.
<laughs> Bedavadan bir kill daha. Dayılar mermin yok mu ya? Aa, yerden bir şeyler topladım. Şş, mermi at lan bana. Güzel, kendi bölgemizi savunduk, bir de şura varmış. Biz savunuyoruz mu? Evet. Yok lan, saldıran taraf mıyız biz? Lan saldıran tarafmışız. Ben de savunuyoruz zannediyorum. Allah, saldıran tarafsak bir sniper oynayabiliriz. Arkadaşlar bari şu yerdeki mermileri toplayayım. Ne kaç tane yer var? İki tane var. Lan bayağı da uzattı ha yerleri. Biz nasıl gideceğiz oraya? Bir de aşağıdaymış. Şu an var ya tam sniperlık. Dayılar şu mermimi tamamen bir fullleyin de. Hacı abi karşıya öyle uçmak mantıklı bir hareket mi? Mermi niye değmiyor lan sana? Ben bir karşıya uçmaya çalışacağım. Büyük hata, büyük hata. Hepsi aşağıdaymış, tam da aşağımda. Bekleyin bir sniper çekip geliyorum. Şöyle yukarıdan bir yerimizi alalım. Şuradan aşağı kesebiliriz. Hatta bana şunu sekiz x ver bakayım. Bir de şunu koysam şuraya. Sen burada kal. Bizimkiler yavaştan girmeye başlıyor. Şurada yok mu ya? En azından buradan spotlarız.
Enemy soldier marked.
Öldürdü.
Far.
Lan ölür müsün ha?
Found one.
Cücük gibi görünüyorlar lan adamlar.
Tango on my mark. two hundred meters.
Headshot koymak çok zor, zor olacak. Adam bazuka sıktı kafama. Geldim, neredesin lan? O bazuka sıkan nerede?
There's a tango, one seventy meters away.
Bazukacı kaçıyor. Şu yukarılarda yok dem bak, burayı hiç kontrol etmedim. Bir anda kafaya yemeyelim. Hacılar nerede bunlar ya? Her yer düşman kaynaması lazım, kimse yok. Ben bir karşıya uçacağım ya.
Şöyle uçarken vurmam yok mu bir? Düşman göremiyoruz ki.
Tango on my mark, a hundred and thirty meters away.
Ulan çok yana kayıyor. Nerede lan o? Allah aşağı düşüyordum. Ee, burası da sniper için hiç iyi bir yer değilmiş. Dayım, seni vurabilir miyim? Vuramadık. Şunu bir... Heh, şöyle dururken ayarlarsam belki daha iyi olur.
Detecting a breach at Bravo two.
Düşman göremiyorum. Sen bizdensin. Agresif sniper mı yapsam ya? Bir anda aşağı atlayıp adamlara mı dalsam? Vallahi güzel olur diye aldık da hiç de memnun kalmadım ya. Dayı orada tank var.
Tank marked, two hundred meters.
Şöyle azıcık ilerleyelim bakalım nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz. Görüş var mı yok mu?
We are losing resources.
Güzel. Deagle'ladık elemanı. Bu eleman bize gelebilir ha. Biraz dikkatli olmak lazım.
We've taken control of objective.
Allah aşağı düşüyorum. Dayı gitme. Şurada dur. Ne olur gitme. Ne olur gitme. Lan düştüğümüz yere bak ya. <laughs> İyi mi oldu kötü mü oldu bilemiyorum şu anda. Kaldım burada.
Open vehicle spotted.
Dayı azıcık şöyle geleyim de bir şey deneyeyim bari. Lan ölmedim o. Buradan Deagle'la vururum ha. Şu arkadaş hala orada mı? Tamam öldü. Dayı. Ne yapacağım ben burada kaldım. <laughs> Belli adam Süpermen gibi geldi ya. Pekala ver bakayım şunu geri.
Sniper biraz sıkıntı oluyor. O yüzden bıraktım. Taramalı her zaman iyidir. Ulan şu sniper'la şöyle gelmezsiniz lan. Gördü beni. Ben geçebilirim ya şuradan. Hop. Adam oraya taret koymuş. Sen bizdensin. Dayı smoke kim attı ya? Arkamızdan geliyorlardı. Hala belki gelebilir. Şuradan bir kontrol edeceğim. Tamam, aldım birini. Dayı bura biraz sıkıntı gibi ha. Ne dersin? Uy, yüz otuz yedi vurdu. Oğlum atsana. Tank geldi. Oğlum yaralanıyor. Ölmüyorlar. Heh. Oh, şöyle ya. Şöyle şöyle öldürelim. Güzel. Hacı abiler bana yalnız mermi lazım ya. yirmi yedi mermimiz kalmış. Öldüm mü? Çok bomba geldi. <laughs> Oradan ne sıkıyor? Hacı ben nerede doğdum? Lan oğlum bu harita ne kadar karışık ya. Şöyle bir şey denesem. Heh, tamam geçtim burayı. Amacım orayı geçmekti vallahi. Yine şu tarafa gidebilir miyim? Lan biri koşuyor zannettim. Yine şu tarafa girelim. Orası güzel güzel mekandı.
Objective lost. We must regain control.
Var mı kimse? Kimi tarıyorsun? Bomba atıyorlar buraya. Güzel. Bir çıkacağım ya. Dayanamayacağım. Yine bombalar yağmaya başladı. Şöyle ben de bir bomba sallasam.
Uy, öldürdüm birini. Medik yanımdasın. Beni kaldırırsın ya. yedi metre yanımdasın bak. Hocam. Lan kaldırsana. Ha, gel bakayım. Şş, alo, niye kaldırmıyorsun? İnşallah ölürsün dostum. <laughs> Adam anında öldü. Dayı. Şunun arkasında çok eleman geziyordu. Yine bir daha atayım. Burada düşman var. Aa, temizlediler. Hmm, sağda sağda elemanlar. Dayı bizimkiler burada. Ben bir ses duyuyorum buradan. Bizim arkadaşların olabilir. Ben buradan aşağı atlasam ne olur? Büyük ihtimal ölürüm. İn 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 in. Hatta biraz şöyle in. Ha. Allah canım yandı. Şuradan gelen vardı. Nerede o? Aldım. Yalnız canımın bir kalması kötü oldu. <laughs> Demeye kalmadan adam bizi vurdu. Buradan belki bir sniperlık yapabilirim ya.
Spotted a soldier! South!
Adam ara- arabaya bindi kaçıyor.
Enemy soldier marked.
Nasıl değmedi lan sana? Dayı size kim sıkıyor? Buradan bir yerden bir şey sıkıyorlar. Tank varmış.
Tank marked. Around three hundred meters.
O arkadaşı vurdular. Allahu Ekber, ben öleceğim. Dayı iner misin ha? Şuradan sniperlasam daha rahat olabilir aslında. Şu bir. Kim koşuyor oğlum ya? Sürekli birileri koşuyor ama bir türlü yakalayamıyorum. Yaraladım onu. Öldü güzel.
Lost one. Friendly down.
Iiii, kaç kişi lan bunlar? Aldım birini daha giderken. Birazdan öleceğim.
Enemy soldiers marked. Southwest. I'm reloading.
Güzel güzel asist masist bir şeyler geliyor. Dayı ben bir işaretlemem lazım önce.
Lost my target. Southwest.
Aldım, headshot koydum ona. Yaraladım, öldü, güzel.
Spotted some enemy tanks.
Acıdayım. Aa, onu da yaraladım. Şunu bir patlatalım ya. Bizimkilere sıkıntı çıkarmasın.
There's a tango, hundred and ten meters away.
Lan oğlum bir headshot gitsene. Sürekli altmış vurup duruyor. Bizimkiler orayı savunuyor. Bizim şurayı almamız şart. Güzel aldım.
One down.
Bir an alamayacağım diye çok korktum.
Troop spotted, one fifty meters.
Çok ıskaladım. Aa, aldım sonunda.
Hostile down.
<laughs> Kaldırışının şerefine bir tane daha koydum kafaya. Tamam, bizim araba gidiyormuş.
Man down.
Kim sıkıyor lan? Şöyle koyayım da ölürsek falan doğalım.
Enemy soldier marked, southwest.
Sürekli bir yaralıyorum.
Spotted multiple tangos.
Şunun kafasını görürsem sıkacağım. Lan yine yaraladım. Bu sefer öleceğim. Bir mermimiz kalmış. Biz şöyle yapınca mermi artıyor mu? Evet artıyormuş, tamam. Bunu öğrendiğimiz güzel oldu. Kim nereden sıkıyor? Tamam, gördüm yerini. Yerini gördüm onun. Dostum artık sen ölüsün.
Hostile infantry, around three hundred meters.
Biraz daha yukarı. <laughs> Sen ölüsün demiştim adamım.
Tango neutralized.
Tamam aldım. Hala sıkıyor sniper.
Careful at the marker! Northwest! Found one!
Ya dur, kim sıkıyor oğlum bana? Şunu koyayım yine. Ne olur ne olmaz. Şu tepeden tank sıkıyor galiba ya.
Threat located!
Bu adamların yeri neredeydi?
An objective is under siege.
They're here!
Uy, o da güzel vurdu. Dayı ben senden doğdum da. Burada bir düşman var diyor.
Can you pick me up?
Şu arkadaşın yerini hep kaçırıyorum ya.
two hundred meters.
Senin arkadaşın var mı orada? Şunu bir kıralım. Sen oradan doğup duruyorsun. Bizimkiler burayı aldı. Ee, şurası mıydı lan? Lan hep unutuyorum yerini. B biri alıp veriyoruz, alıp veriyoruz. Bir şeyler oluyor B bire. Buradaki çatışma güzeldi ya. Ben tekrar <laughs> buraya gelmek istiyorum da. Neyse yukarı çıkacağız mecbur.
Marking a hostile, hundred thirty meters away.
Öldü o. Şuradan bir çılgınlık yapıp çıksam ne olur? Bari tabanca ver de elime. Tabancayla gezeyim. Birazdan öleceğim. Hissettim. <laughs> Tam tekrardan taramalıya geçebiliriz ya. Şeyler bittiyse. Gerçi bir şeyler oluyor. Oyun mu bitiyor? Ne oluyor? Allah'ım düştüm gene. Bitti. Kazanamadık. Kaybettik. Dur dayı. Bakalım yirmi üçe on iki oynamışız. on birde asistimiz var. üç kere bayrak çekmeye yardım etmişiz. Fena olmadı ya. Sniper'la falan güzel killer de aldık. Taramalı da oynadık. Güzeldi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.